Ben Allah'a hamdolsun. Ben hep şunu diyorum. Allah, ben hak ederek Cumhurbaşkanı başdanışmanı olmadım. Allah'ın lütfu, Tayyip Erdoğan'ın takdiriyle geldim.
Her şey Allah'ın lütfudur yani.
Benim yerimde olabilecek çok daha kıymetli, çok daha değerli insanlar var.
Vesile oldu. Cumhurbaşkanı vesile oldu. Sayın Erdoğan'ın kaç tane danışmanı var? Onu biliyor musunuz yoksa
34 tane başdanışman olarak.
başdanışman olarak mı? Aa.
Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş'ı kıyasladığımda yani kıyaslamaya bile zul duyuyorum. Çünkü Ekrem İmamoğlu bir proje adamıdır. Ben bunu her zaman söylüyorum ve FETÖ'cü olduğuna, FETÖ tarafından ortaya çıkarılan, gelecekte Türkiye'yi yönetecek olan bir figür, bir aktör olarak ortaya konulduğuna kalbimden, yürekten inanan bir insanım.
Anladım. Mansur Yavaş ama organik diyorsunuz.
Mansur Yavaş öyle bir insan değildir. Ama ben Allah'a hamdolsun. Ben hep şunu diyorum. Allah, ben hak ederek Cumhurbaşkanı başdanışmanı olmadım. Allah'ın lütfu, Tayyip Erdoğan'ın takdiriyle geldim.
Her şey Allah'ın lütfudur yani.
Benim yerimde olabilecek çok daha kıymetli, çok daha değerli insanlar var.
Vesile oldu. Cumhurbaşkanı vesile oldu.